Kuzey Makedonya Yatırım Fırsatları Yalova ve Orhangazi'de Görüşüldü. Yalova TSO ve Orhangazi TSO işbirliğiyle düzenlenen toplantıda Kuzey Makedonya'nın yatırım olanakları masaya yatırıldı. Toplantıya Kuzey Makedonya Ankara Büyükelçisi Jovan Manasijevski ve Bursa Fahri Konsolosu Halil Bedzeti de katıldı. Orhangazi Belediye Başkanı Bekir Aydın, Orhangazi TSO Başkanı Erol Hatırlı ve iş insanlarının katılımıyla gerçekleşen etkinlikte iki şehir arasındaki ekonomik işbirliğini güçlendirme mesajı verildi. YTSO Başkan Yardımcısı Galip Atik, Yalova'nın sanayi, tarım ve turizm potansiyeline dikkat çekerek bu tür toplantıların yeni pazar fırsatları sunduğunu ifade etti. Hatırlı da üyelerinin Kuzey Makedonya ile ticarette destekleneceğini belirtti. Fahri Konsolos Bedzeti, Kuzey Makedonya'nın ekonomik yapısını, öne çıkan sektörleri, firmalara sağlanan finansal destekleri ve serbest bölge imkanlarını anlattı. Sorular ise Büyükelçi Manasijevski tarafından yanıtlandı. Etkinlik sonrası YTSO Başkanı Cemil Demiryürek heyeti ağırlayarak işbirliğinin süreceğini vurguladı.